Vasat, yani ortalama bir oyun. Eğer ki Game Pass'iniz varsa, türünde sevdalısıysanız arkadaşlar bakabilirsiniz derim. Ama Steam üzerinden 36 dolar vermek mi? Kesinlikle önermiyorum. Bununla birlikte uzun süredir video paylaşmıyordum. Dolayısıyla videonun başlangıcında birazcık boş yaptım. Birazcık dertleştim. Dertleşme kısmını atlayıp oyun kısmına gelirseniz eğer erkenden videoya başlayabilirsiniz. Hadi daha fazla uzatmaksızın videoya geçelim arkadaşlar. Zınk. Kafamın ortasından geçen kılıcı görüyor musunuz? <laughs> Tam videoya başlarken gördüğüm için bunu yapmak istedim. Her neyse. Bacılarım, biraderlerim, dükkanıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Çelik, TheESNAF. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Umarım hayat size adil davranıyordur. Umarım keyfiniz yerindedir. Beni soracak olursanız, burada sorduğunuzu hayal ediyorum. Bir sorun, bir ilgi gösterin bana da. İyiyim, keyfim yerinde, sağlığım, sıhhatim gerçekten yerinde. Sadece bazı takipçilerimin de fark edebileceği üzere 1,5 aydır ortalıklarda yokum. Belki 1,5 ayı geçmiş bile olabilir. Ne oldu? Bu arada video yapmadığım süreç içerisinde kendime ek olarak bisiklet ve yüzmenin yanında artık spor salonu denen mereti de yükledim. Ki bu biraz zor oluyor. Yani bu sizi ilgilendirmiyor tabii ki, yanlış anlamayın. Ama ufak bir dertleşme olarak görün bunu. Neyse, programın içerisinde haftanın 5 gecesi zaten tamamen iptal. 2 gün yüzme, 3 gün yayın. Yayınlara pek gelmiyorsunuz umarım. Lütfen yayınlarıma gelir misiniz? Gelirseniz sevinirim. Abone olup beğenip yorum atarsanız da çok sevinirim. Orası ayrı. Araya sıkıştıralım dedim. Burada gelir şimdi. Sabahları zaten bisikletten kaynaklı biraz yorgunluk. 3 gün boyunca spor salonuna gitmek. Bununla birlikte sıcakların bastırması ki bazı videoları çekmeye kalkışımda arkadaşlar şuradan şıpıdık şıpıdık derlerin aklını gördüm. Birkaç videoyu bu yüzden silmişliğim var. Path of Exile'ın aylardır çıkmayan yeni ligi gelmişti. Kendimi ufak kandırdım bu arada. Ya 1-2 hafta yapmasam pek problem olmaz derken bir baktım bu her şeyin birleşimi, özellikle bununla birlikte videoyu yapıp çekip editleme kısmının bendeki tüm zamanımı birazcık yük bindirdi diyebilirim üzerime.
Alması olayı.
Ama bilin ki bu 1,5-2 aylık süreç içerisinde bu videoyu yapmadığım her gün benim üzerimde yarattığı stresle yaşadım. Çünkü bir karar aldım 37 yaşımdan sonra. Hayatım boyunca sahip olmadığım disipline sahip olmaya çalışacağım ve bununla birlikte içerik üreticiliğine geçiş yapacağım. Bu kararı aldıktan sonra bu karara uymamak, başladığım işi yarım bırakma hissiyatı kendime olan saygımdan da ödün vermeme sebep olmaya başlamıştı. Yani size verdiğim sözle birlikte kendime verdiğim sözü tutmak. En büyük mesele bu zaten. Kendinize verdiğiniz sözü tutup tutmamak meselesi. Maalesef ki burada kendime karşı biraz saygısızlık yaptım ve bunun sonuçlarına da katlanmaktayım. Çok uzattım.
Ama 1,5 aydır ortalıkta yoktum. O yüzden yapabileceğim boşum birikti. Bu boşları video başlarında biliyorsunuz yapıyorum ufak tefek. Ama daha fazla uzatmayalım. Hadi videomuza geçelim. Videomuzun konusu arkadaşlar Wuchang Fallen Feathers. Çin yapımı bir oyun ki biliyorsunuz eğer ki oyun dünyasını takip ediyorsanız Çin ve Kore'den son zamanlarda çok fazla oyun haberi geldiğinin farkındasınızdır. Şu sıralar örneğin daha birkaç gün önce en çok beklenen oyunlarından bir tanesi olan Phantom Blade Zero oyununun 25 dakikalık oynanış ve boss fight videosu düştü. Oyun güzel görünüyor. Oyun Soulslike, Elden Ring, Devil May Cry gibi birçok oyunun birleşimi türünde. Animasyonlar akıcı. Buraya zaten şimdi ben trailerını koymuşumdur konuşurken. Gördüğünüz üzere animasyonlar çok akıcı, oynanış güzel duruyor. Gelsin bakalım moduna girdiğimiz oyunlardan bu da. İşte Wuchang'da haberini aldığımız oyunlardan bir tanesiydi. Nihayetinde başlangıçta bu oyunlara hepimizin yaklaşımı, çünkü güzel görünüyorlar. Çin'den bu haberler geldiğinde daha önce bu piyasada olmayan, bu piyasada kendisini çok da belli etmemiş olan Çin'den böyle haberler aldığımızda hepimiz bir acaba mı olduk? Peki olabilir mi diye hepimiz bir soru işareti içerisindeyken bu noktada Wukong hepimizin içine su serpti. Ki bence Çin piyasası Wukong'un da ekmeğini çokça yiyecek. Çünkü Wukong'un ortaya koyduğu başarı, oynarken yarattığı hissiyat, eğlence bizim Çin piyasasına daha olumlu bakmamıza sebep oldu. Ki Wuchang da bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi Çin'den gelen oyunlarla ilgili bir diğer özelliklerden bir tanesi de arkadaşlar bu oyunlar Unreal Engine 5 ile yapılıyor. Unreal Engine 5. Unreal Engine 5 ile yapılıyor. Dolayısıyla hemen hepsinde belli bir kalite var. Sadece bu oyunlardan bahsetmiyorum. Bundan sonra da birçok oyun gelecek. Eğer ki bakarsanız hepsine zaten araştırırsanız The Most Anticipated Chinese Games yazarsanız trailerları kontrol ettiğinizde hemen her oyunun Unreal Engine 5 motoruyla yapıldığını göreceksiniz. Şimdi bu motor güzel, eyvallah. Çok güzel bir görsel sunuyor bize. Ki şu kısımda çok okeyim. Herkesin kullanımına açık olduğu için bir öğrenci bile bir oyun yapabilir. Çinliler dahil birçok pazarında önünü açıyor ki Hindistan'dan bile bir oyun gelecek. Gördüğünüz üzere Hindistan'dan mı gelecek oyun da hemen oynanış türü birbirine benzer oyunların. Ama zaten sevilen bir tür olduğu için göze batmıyor. Bu oyuna da baktığınızda görsel olarak güzel duruyor. Ki buna da çıktığı zaman bakarız. Ama bugünkü bizim oyunumuz arkadaşlar Wuchang Fallen Feathers. Kendisi Soulslike aksiyon RPG oyunu arkadaşlar. Peki ne kadar başarılı olmuş? Zaten videonun başında söyledim. Bana kalırsa vasat bir oyun. Ve neden vasat bulduğumu video genelinde anlatacağım size. Wuchang arkadaşlar Ming Dynasty, Ming Hanedanlığı 1650 yıllar çökmek üzere. Çin'in içerisinde iç savaşlar mevcut. Bu esnada da lanet ya da hastalık diyebileceğimiz feathering, tüylenme diye çevirelim hadi. Laneti halkın üzerine yağmış durumda. Yani sadece tarihi değil aynı zamanda mitolojiden de yararlanan bir oyun. Bu feathering arkadaşlar, yani zaten iç savaşta kırılırken halk feathering'de bir yandan insanların akıl sağlığını ve Hafızasını etkileyen bir rahatsızlık. Bu dünyada biz Wuchang adlı karakteri oynuyoruz. Kendisi Feathering hastalığına yakalanmış ve bu Feathering hastalığından kaynaklı hafızası yok arkadaşlar. Bir yandan bu dünyada yozlaşmış askerlerle, yozlaşmış cin adamlarıyla, Çin mitolojisinden varlıklarla kapışırken bir yandan dünyasını öğreniyor, hikayesini öğreniyor. Bir yandan da bu hikayenin içerisinde biz kimiz, neredeyiz, niye buradayızı öğreniyoruz. Kimisi sever, beni çok çekmedi. Öncelikli olarak oyunun en beğendiğim kısmına gelelim. Arkadaşlar ben bu biraz yine tercih meselesi oluyor. Gençliğimden beri Japonlar ve Çinlilerin estetik algısı hoşuma gider. Mimari yapıları, kostümleri, silahları gibi estetik kaygılarla oluşturulan bazı elementlerini ben severim. Özellikle mimarisi. Ki Wuchang'da da masalsı bir Çin diyarına dair bir ortamda olacağız. Ve oyunun ortamları Unreal Engine 5'in de etkisiyle fazlasıyla güzel. Unreal Engine 5 evet güzel bir görsel sunuyor fakat Unreal Engine 5'in şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Optimizasyon problemi. Hangi oyunu yaparsanız yapın bir şekilde optimizasyon sıkıntıları yaşanıyor. Maalesef ki şu an Steam'e gidip bakarsanız oyunun puanları çok düşük. Çünkü oyun ilk çıktığı zaman bazı insanlarda problem yaratmamışsa da oyuncuların birçoğunda optimizasyon sıkıntıları, kasmalar yaşatıyor. Ve bundan kaynaklı olarak oyuncular anında eksi puanı veriyor. Bu konuda oyuncular biraz acımasız, onun farkındayım. Yapımcı Çinli ekip Leanza Games ki ikinci oyun arkadaşlar bu yapımcının. Önceki oyunu da Cyberpunk temalı bir VR oyunu yapmışlar. Adı da AD 2047. Bu da ikinci oyunları. Neyse ki Leanza Games bu noktada hızlı davranıyorlar. Optimizasyon konusunda hemen patch çıkarıyorlar.
Patch sayesinde puanlar biraz düzeliyor.
Fakat bazı konularda hala oyun çok eksik. Ben de çok stuttering olmadı. Görsellerde göreceksiniz arkadaşlar. Benle ilgili şunu bilmeniz gerekiyor. Grafikleri tabii ki severiz. Ama bir oyundan beklenti sıramda en alt sıralarda. Oynanış, hikaye. Bu ikisi çok değerlidir. Hikaye anlatımı da sonradan gelir. Hikaye bende başladı.
Fakat Wuchang'da kişisel olarak beni etkileyecek ne bir hikaye ne de hikaye anlatımı bulunmakta. Dark Souls'larda olduğu gibi çevresel etkileşim üzerinden hikayeyi öğrenme isteği de gelmediği gibi sadece oyunda ilerlemeye odaklı şekilde oyunu oynamama sebep oldu.
Yani özetle bol aksiyon ve boss fight'lar ve bunların hepsi de Soulslike bir formun içerisinde verilmeye çalışılmış ama başarılı olmuş mu? Bence hayır. Ya tekrardan söylüyorum, oyunda işte bu tüm olaylar içerisinde benim pozitif olarak yorumlayabileceğim şeylerden bir tanesi evet grafikler, ortamlar, mimari, kostümler. Ha, over sexualization diye bir muhabbet var. Fazla seksüelize etmek karakteri ki evet Çinler burada da yapmış. Bacımızın götü memesi gerçekten güzel. Götçü olarak hoşuma gider. Ama mesele şu. Yani bu dünyanın içerisinde seksüelizasyona gerek var mı? Şimdi Dark Souls'larda da karakterin üstünü başını çıkarabilirsin eyvallah ama öyle bir dünya, öyle bir karanlık dünyanın içerisindesindir ki aklın ucundan geçmez. Fakat bunda bir kıyafet veriyor sana ansızın.
Giydirmeden edemiyorsun de giydiriyorsun bakıyorsun. Aa, bacımızın cicişler 10 numara. Başka bir kıyafet giydiriyorsun bakıyorsun bir göt şekli ortaya çıkıyor. Bebe. Rahatsız oldum mu? Hayır olmadım. Ama gerekli miydi? Bence gereksiz. Karanlık bir evrenin içerisinde karanlık bir hikaye anlatıyorsun sen bana. Ve bu karanlığın içerisinde bacımız bikiniyle koşturuyor etrafta. Ben bu konuda tarafsızlığımı ilan etmek istiyorum arkadaşlar. Ne artı ne eksi benim için. Seven sever, sevmeyense ya yapsın geçsin. O beni ilgilendirmiyor. Dediğim gibi mimari, kostümler, silahlar, şunlar bunlar güzel. Ortamlar da çok güzel. Kendisine has bu mimarisi oyunu tabii ki özel kılıyor. Güzel de kılıyor. Bu artısı. Bununla birlikte level dizaynı. Gerçekten güzel dizayn etmişler levelleri. Öyle birbirlerine bağlanıyorlar ki bazen şaşırıyorsun. Bu dizayn içerisinde bazen keşfetmekten kaynaklı kayıp bile olabiliyorsun. Ama burada hemen bir eksisinden de bahsetmek istiyorum artısıyla birlikte. Evet, dünyası güzel. Evet, keşfetme isteği oluşturuyor ama kısa sürede bu keşfetme isteği anında bitiyor.
Bunun sebebi ise
Gelelim oyunun en büyük problemlerinden bir tanesine. Loot sistemi. Arkadaşlar oyunda lootlayabileceğiniz o kadar ıvır zıvır var ki. Yok öreke hapı, yok falanca otu, yok bilmem ne meyvesi. Fakat günün sonunda bakıyorsun birçoğu birbirine benziyor ama hiçbirisinin bir kullanışı yok. Hele hele misal şey kısmındayız. Boss fight'ta boss benim heal'lenmeme izin vermiyorken ben gerçekten bana slightly reduced stamina use, biraz daha az stamina kullanımına sebep olacak meyveyi yemem. Ne kadar mantıklı. Ben 2 saniye durup heal potumu kullanamıyorken ben ruh hastası mıyım da gidip o meyveyi yemeye çalışayım? Sen sadece oyunumda ekstra detay olsun, oyuncunun gözüne fazlalık görünsün diye koymuşsun bunu. Sen beni aptal yerine koyuyorsun. Daha önceden de söyledim. Bakın arkadaşlar, herhangi bir oyunun yapımcısı, bu arkadaşlar özel de değil. Benim zekama hakaret vari bir içerik sunuyorsa bana, ben çok sinirlenirim. Daha önceden de söyledim. Daha önceki videolarımda da çok söylerim. Bundan sonraki videolarımda da çok söyleyeceğim. Oyuncunun zekasına hakaret etme. Hiçbirini kullanmadım bitirirken. 33-34 saat sürdü. Belki 25 saat sürerdi. Belki daha kısa sürerdi kullansaydım. Keşfederken kullansaydım belki daha değişik olurdu falan mekanlı ama keşfederken de ihtiyacın yok ki. Kullandığın tek şey her Soulslike oyunda olduğu gibi ailment'lar. Bunlar için evet bazı maddeleri kullanıyorsunuz. Madde diyorum, o da ilginç oldu ama madde kullanımı hayır arkadaşlar. İtemleri kullanıyorsunuz ama genel olarak tekrar söylüyorum. Misal bir item var, yavaşça life'ınızı doldurur. Hemen yanında başka bir item var, yavaşça life'ınızı biraz daha doldurur. Bir item daha alıyorsunuz, daha yavaş daha fazla life'ınızı doldurur. Oğlum sen sadece çeşitli görünsün diye koymuşsun bunları. Ben aptal değilim ki onun farkına varabilirim. Yani işte sen bana bu hakareti yaparak oyununun değerini düşürüyorsun. Asla asla senin oyunun benden geçemez. Anında puan kırarım. Benim zekama hakaret seviyende senin oyununa yaklaşımımı ve saygımı belirler. Çünkü dediğim gibi sen bana ne kadar saygı duyarsan ben de sana o kadar saygı duyarım. Her neyse geri dönelim. Loot sisteminin kötülüğü arkadaşlar oyunda keşif isteğinizi azaltmaya başlıyor yavaşça. O halde senin level design'ı nerede kaldı? Ben gidip tekrardan aynı şeyi alacaksam ne kazandım ben? Sadece Souls farmlamak mı? Bir noktadan sonra şunu hissediyorum tabii ki.
Ben oraya gideceğim, yine aynı item bulacaksam niye oraya gideyim ki? Bir de bunun yanında düşmanlar da aynıysa oyunun birçok alanında aynı düşmanları dövüyorsun. Aynı düşmanları dövmek de aynı lootları toplamak da bir noktadan sonra insanı sıkıyor. Bu da eksiye dönüşüyor oyun için. Oyunun bir diğer güzel ama aynı zamanda negatif tarafından bahsetmek istiyorum. Negatif tarafı aslında birazcık tembelliğe kaçtıkları yer burada. Oyunun yetenek ağacı çok güzel arkadaşlar. Sevdim. Çünkü ben Path of Exile oyuncusuyum. Path of Exile oyuncusu ekranda gördüğünüz üzere pasif ağaçlarını çok sever. Dolayısıyla bu oyunda da sevdim. Benim hoşuma gitti. Belli silahlar var. Dual hand, mızrak, tek elli kılıçlar, uzun kılıçlar, balta ve büyüler. Bunların etrafında levelliyoruz karakterimizi. Levellerken statlar var. Bu statları da gidiyoruz. Burası güzel. Bunu kabul ediyorum. Fakat oyunda zaten çok az item vardı. Çok az silah veriyordu oyun size. Özellikle Long Sword kısmında oyunun en başlarında bir yerde bir silah almıştım. O silahla oyunu bitirdim. Long Sword'a odaklandım ben. Ha bu arada oyunun size sunduğu bir sistem var ki hemen ondan da bahsedeyim. Hızlı silah değiştirme. Şimdi ikinci elinizde diğer silahınız var. İki silahı da birden kasabilirsiniz bu arada level sistemiyle. Hızlıca diğer silahınızın skillini ortaya koyarak silah değiştirme özelliği var arkadaşlar oyunda. Ve ben hiç kullanmadım. Oyunu kullanmadan bitirdim. Gereklilik mi? Bana göre değil. Ama çeşitlilik mi? Evet, güzel bir çeşitlilik. Bu konuda kendilerini tebrik ederim. Ama işte loot sisteminde sıkıntılar mevcut. En azından loot sisteminde dersin ki silahlarını upgrade edeceğin malzemeler bunlardan bunlardan düşüyor. Ya da misal belli bölgelerde vardır gibi. Onun yerine silahının upgrade'ini arkadaşlar pasif ağacına koymuşlar. Dark Souls'larda unique silahlar vardır. Ekstra düz silahlar vardır. Unique silahlar için farklı upgrade malzemeleri vardır. Bu güzel bir sistem mi değil mi burası tartışılır ama
farklı türde daha fazla silah, bu silahlar için farklı upgrade malzemeleri, dolayısıyla daha işlevsel ve fazla loot demek. Bu da demek oluyor ki daha fazla keşif.
Ama ben bunlara sahip değilsem yine aynı noktaya dönüyoruz. Ben niye senin yarattığın, özenle yarattığın, hevesle yarattığın dünyanı keşfedeyim? Silahlarda zaten çeşitliliğinden bahsettim. Farklı çeşitlerde silahlar var ama hala diğer oyunlardan daha eksik bana göre. Aynı silahla sürekli sürekli oynamak birazcık sıkabiliyor. Burada pasif ağacının bir güzelliğinden daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Atlamayayım orayı. Resetleyebiliyorsunuz.
Shrine'a geldiniz. Yetenek ağacını açtınız ve diyelim verdiğiniz bir pasiften ya da direkt tüm yoldan memnun değilsiniz. Anında geri alıp başkasına verebiliyorsunuz. Bu da oyunun sizi sınırlamadığı ve hatta oyun içerisinde sizi ekstra item ya da NPC ile uğraştırmaksızın oyun şeklinizi değiştirmenizi sağladığı için de oyunun içerik anlamında daha çeşitli olması anlamına geliyor. Bu pasif ağacı ile ilgili öveceğim diğer bir noktadır arkadaşlar.
Çünkü ben sıkıldım, hemen karakterimi değiştireceğim. Silahım var, bu silahımı değiştirmek istiyorum deyip anında değiştirebilirsiniz karakterinizi. Hep desteklerim bunu. Benden zamanımı çalmıyor. Gideyim de bir tane NPC ile konuşayım. O NPC'ye bir tane item bulayım da o itemi vereyim de arkasından onun sayesinde resetleyeyim de Ya bu birazcık meşakkatli ve benden zaman alan bir iş. Her neyse, dediğim gibi pasif ağacının bu özelliğini sevdim ben. Oyunun en büyük eksilerinden bir tanesi benim nezdimde. Bunu Lies of P'de de, bunu First Berserker kazandı da söylüyorum. Evet, Soulslike yapıyorsunuz, çok okey. Ama From Software'ın son Souls-like'larına bakarsanız, Sekiro ve Elden Ring'e bakarsanız oyunlara artık zıplama koymuşlar. Oyuna zıplama koymamak, bu design tercihi bana göre tembellik. Çünkü bir dünyayı sağ sol yapmakla alt üst yapmak arasında bir fark var arkadaşlar. Dünyaya alt ve üst kısmını koyduğunuzda ekstradan dünyasıyla ilgilenmek zorundasınız. Atladığında saldırı yapacak mı? Hangi engelleri aşabilecek? Nereden nereye atlayabilecek? Bunlarla da uğraşmak zorundasınız. Yani Dark Souls'larda bile bir mantıkla geliyorlar bize ama Dark Souls'larda bile hoşuma gitmeyen bir sistem. Zıplama ne demek yok ya? Ben çift zıplama ve hatta çift zıplamanın üzerine havada bana dash ver. Dunk diye içinden geçeyim. Ben bunu seven insanımdır. Elden Ring bana torrent'i verdiğinde iki kez zıplayabildiğim için çok mutlu olmuş adamım ben. Gidin Expedition 33'e bakın. Onda da var zıplama.
Adamlar kaldırmak yerine zıplamayı dövüş sisteminin güzel bir parçası yapmışlar.
Hadi geçtim onu. Belki de sadece zıp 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 ilerleyeceğim. Bu design tercihi benim için tembelce. Hangi Soulslike oyunda o zıplamayı görmediğim anda benim için direkt kafadan -1 puan. Bu konuda bana kızabilirsiniz. Ya esnaf aga sen de ne anlarsın? Bu bir tercih meselesi, kenara koyduk. Gelelim combat'a. Arkadaşlar Soulslike diyor ya. Oyunun %80 %85'inde küçük ve aynı düşmanları dövüyoruz ve bu düşmanları dövmek çok basit. Soulslike değil.
Daha çok hack and slash.
Dark Souls'lara ben benzeteceğim. Elden Ring'e benzetmek istemiyorum. Tabii ki Elden Ring'den aldığı özellik var. Misal silah yeteneklerini pasif ağacından değiştirebiliyoruz. Pasif ağacına yeni silah yetenekleri açıp onu da disiplin skill'leri deniyor bunlara. Bu disiplin skill'lerinde silahlarımızın skill'lerini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Okey, çok mantıklı sistem. Nihayetinde Elden Ring'de de eşler vardı. Onlarla silahlarımızın özelliklerini değiştirebiliyorduk. Tamam, güzel.
Ama bu oyun ekranda da görebileceğiniz gibi combat anlamında daha çok Dark Souls'lara benzer fakat karakterin hızlı hareket kabiliyeti ve küçük düşmanların yapay zekasının basit olması birleşince iki oyundan da öte daha çok hack and slash bir combat hissiyatı veriyor.
Ta ki büyük bir düşmana denk gelene kadar. Büyük düşmanlar bazen zorlayabiliyor, bazıları çok sert vurabiliyor. Burada şey sıkıntısından da bahsedeyim. İtemizasyon, itemization muhabbetinde şu sıkıntı da var. Üzerimize giydiğimiz kıyafetler. Arkadaşlar kıyafetler birazcık sıkıntılı ya bu oyunda. Yani şimdi misal demin bahsettiğim ya Despair ailment'ı var. Altta dolunca sen bir kere de iptalsin, ölüyorsun. Nasıl oldu bu falan mekan? Niye öldüm diye kilitleniyorsun bir an. Ha diyorsun, bu sefer gidiyorsun Despair için ekstra set giyiyorsun. Sonra boss'a geliyorsun o setle. Abi boss bir koyuyor. Tek. Tek yememiz normal mi ya diyorsun. Bu sefer itemleri tekrardan değiştirmek zorunda kalıyorsun. Her ailment'a göre sürekli item mi değiştireceğim? O zaman resist itemi koysaydın, resist pili koysaydın misal. Şimdi diyorum ya bir boss'a geliyorum. Paralyze veriyor. Lightning damage vuruyor. Şimşek, yıldırım damage'i vuruyor. Elektrik.
Burayı koyacağım, kesinlikle editlemeyeceğim. Elektrik damage'i vuruyor.
Ya da ekrandaki boss'ta gördüğünüz üzere Frostbite Ailment'ı biriktiren buz hasarı vuruyor diyelim.
Eğer ki ona resistli itemler giymemişsen tek yiyorsun. Bu kadar acımasızca seni cezalandırmaması gerekiyor. Ama oyun yapıyor. O yüzden itemizasyon konusunda ben çok da iyi tarafta bulmadım bu oyunu. Baştan söyleyeyim. Sürekli sürekli set değiştiremem ben. Neyse. Souls-like'larda siz oynarken diyelim ki 3-4 tane düşman geldi. Stratejik davranmak zorundasınız. Öyle kılıcınıza şık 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 salladım, 3 tanesi öldü falan yapamazsınız. Bunda 3 tane düşman yan yana, küçük düşmanlardan bahsediyorum. 2 sallıyorsunuz kılıcı ölüyor. Fakat bir bakıyorsunuz ortamda şöyle bir şey var. Buradaki zorluğu da şöyle ayarlamışlar. Yerde bir tane mayın var. Yahu mayına basıyorsun. Kahır. Kahır. Nerflediler zaten. Mayınları nerflediler. Yerdeki mayın niye bana kahır oluyor güzel kardeşim? Combat'ın bana daha zorlayıcı olması gerekiyor. Ben onu öğrenip hareket etmem gerekiyor. Onun yerine daha çok etrafa bakıyorum. Oyunun başlarında biraz zorluyor seni ama Healing Pot dediğimiz o Estus diyelim. Adını öğrenmedim. O kadar da umursamadım oyunu. Estus'umuzun kullanma sayısı arttıkça tabii keşfetmek de daha da kolaylaşıyor Estus'umuzun kullanım sayısıyla birlikte. Peki sadece bu kadar mı? Arkadaşlar hayır, değil tabii ki. Değil tabii ki. Şimdi diyorum ya, hack and slash kısmı var. Direkt şınk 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 anda kılıçlarla dövüyorsun. Hızlı hareket edersen karakteri hızlı hızlı yönlendirip anında dalabiliyorsun. Özellikle birazcık yaklaştıktan sonra vurma tuşuna basarsan karakter atlayarak vuruyor. Dark Souls'tan hiçbir zaman bunu göremezsin. Neyse. Arkadaşlar oyunda hitbox yanlış çalışıyor. Bazen dodge atıyorsunuz, bir bakıyorsunuz dayak yemişsiniz. Bazen siz vuruyorsunuz, bir bakıyorsunuz vurmamış. Hani özellikle sağ tuşla vurma skill'i bazen vuruyorsun. Aynı noktadan boss aynı yere düşmüş. Heavy atak vuruyorsun. Şimdi o atağı bazen vuruyor, bazen vurmuyor. Bunun RNG'ye bağlı olmaması gerekiyor. Keşfederken çok rahat yaratıkları dövüyorsun, ediyorsun falan fişmeken bir büyük yaratığa geliyorsun, denk geliyorsun. Büyük bir minyon diyelim buna. Şimdi o minyon seni biraz zorluyor. Çok okey. Zaten bu oyunlardan Soulslike diyoruz. Belli bir noktada zorlanmamız gerekir. O zorlanmayla birlikte gelişip öğrenip ona göre hareket etmemiz gerekir. Oyunun mantığı zaten böyle. Büyük düşmanlarla bir sıkıntım yok. Fakat birden boss'a denk geliyorsun. Nasıl ya? Ya öyle bir boss yapmışlar ki hele hele %50'den sonra bossların ikinci fazı başlıyor genel olarak. Bir hızlanmaya başlıyorlar. Sana nefes aldırmıyor. Bak hata yapabiliriz, problem değil. Gerçekten bir savaş esnasında hata yaparız. Ama benim en ufak hatamı direkt ölümcül hale getiriyorsan eğer, üzgünüm, burada bir sıkıntı var demektir. Öğrenmeme izin de vermiyorsun. Bir bakıyorsun, demin de bahsettim ya, İkinci fazdan sonra bir hareketler sergileme başlıyor. Arka arka, arka arka, arka arka durmaksızın, nefes aldırmaksızın sürekli bir atak halinde. Telegrafta atak dediğimiz belirlenmiş atakları sunuyor. Eyvallah, ama o kadar çok sunuyor ki temponu bir kez kaçırdıysan Dur bir saniyenin tempomu toparlayayım, bir nefes alıp bir hilleneyim demeye kalkışınız her vakit tekrar cezalandırmaya çalışıyor. O kadar küçük aralıklarda hillenmek zorundasınız ki oyunda diyor ki sana hadi güzel kardeşim o arada da stamina kullanımını biraz daha düşüren meyve koy. Ya kardeşim harbi sen benimle daş taş mı geçiyorsun ya diye bir sinirleniyorsun. 3,5-4 saat denemişliğim var birkaç boss'u. Ve dediğim gibi bu sebepten. Ben ortalama bir oyuncuyum. Çok iyi bir oyuncu değilim. Benim gibi basit bir oyuncu için bazı bosslar gerçekten can sıkıcı. Yani öyle böyle değil diyorum ya, o kadar dengesiz ki. Hele yanlış itemle girmişseniz tek yeme ihtimaliniz sizi daha da öfkelendiriyor. Tamam, okey, problem değil. Boss bu, deneriz. Deneriz. Daha önceden de kimleri kimleri hangi oyunları oynadık. Ama burada oyunun yine bana yaptığı en büyük saygısızlığa geliyoruz arkadaşlar. Boss odasına koşmak. Nasıl yani ya? Boss odasına koşmak diye bir şey mi varmış arkadaşlar? Her defasında ya şöyle bir şey var. 30 kere ben boss'u deneyeceğim. Ya vallahi sıkıntı değil. 40 kere 50 kere denerim. Ama ben her defasında 1 dakikalık 1,5 dakikalık koşu yolunu niye koşuyorum 30 kere? 30 kere ölsem, 30 kere denesem 1,5 dakikalık yolu olsa 45 dakika. Sen benim hayatımdan 2 tane anime süresi aldın. Sen benim hayatımdan bir tane dizi süresi aldın. Yarım bir film, üçte bir film süresi aldın sen benim hayatımdan. Saygısızlık ulan bu. Ya From Software bile terk etti bu sistemi ya. Bisiklete çıkabilirim yarım saat, sadece bunun yarım saati bisiklet sürüp 15 dakikası duş alsam yarım saatlik bisiklet bu hayatta bana kar ya. Sen diyorsun ki hayır ben o yolu koşturacağım. Koşmuyorum güzel kardeşim. Koşacak insanları da şimdiden durduruyorum. Önermiyorum bu oyunu. Oğlum benim zamanım, benim bu hayattaki en büyük kıymetlim, en büyük hazinem, bir kez sahip olabileceğim ve ne yaparsam yapayım bir daha sahip olamayacağım hazinemi sen bu derece piç edemezsin. Bakın piç etmek kelimesini burada rahatlıkla kullanırım.
Piçtir piç. Tabii piç.
Küfretmeyeyim diyorum genel olarak. Siz sevgili izleyicilerimin kulaklarına olumsuz, negatif, bu kadar çirkin kelimeler kullanmamak adına özen göstermeye çalışıyorum. Ama benim zamanıma bu kadar saygısızlık mı? Daha büyük küfürler hak ediyorsun bu arada, baştan söyleyeyim. Bosslardaki dengesizlik diyorduk. Bosslar çok dengesiz, çok vuruyordu. Ve hareket alanı bırakmıyor. Ve bir de şöyle bir durum var. Normal şartlarda oyunlarda vuruş hissiyatı deriz ya arkadaşlar. Bu oyunda vurulma hissiyatı sıkıntılı. Bazen o hasarı yiyip yemediğinizi anlamıyorsunuz. Bunun yüzünden bolca ölmüşlüğüm oluyor bosslar arkadaşlar. Bir bakıyorum demin hasar yemişim, hissetmemiş karakterim ve bir tane daha hasar yediğim için ölüyorum. Ne alaka lan diyorum. Ya da bazen kafayı bir çeviriyorum. Oğlum life'ım ne zaman gitti benim oluyorum. Combat üzerine bir oyun vermişsin bana ve combat'ın hatalı. Dengesizlikleri bol. Keşfederken küçük minyonları böyle hack and slash tarzı öldürürken büyüklerde hafif zorlanıp bosslara geldiğinde tamamen ah artık hadi abi niye ölmüyorsun yapıyorsun. Ve ötesi boss'ta şöyle bir olay var arkadaşlar, şunu yapmışlar.
Boss seni düşürüyor. Ayağa kalkmaya çalışıyorsun. Nefes almana izin vermediği gibi ayağa kalkarken sana vuruyor ve öldürüyor. Boss beni yere düşürdükten sonra ben ayağa kalkarken boss bir daha vurduğunda yokum. Bu dengesizlik ve sonra arkasından da o boss'a koşma zamanını hesaba kattığımızda işkenceye dönüşüyor. Bu eğlenceli değil. Bu zaman kaybı. Ayağa kalkmakla uğraşırken ölmek mi? Dostum bir izin ver. O bir tane hatayı düzeltebileyim. Ama sen buna izin vermiyorsun ki. Ben bu arada bossları çok severim arkadaşlar. Bana sürekli boss fight versin bir oyun. Fakat bu oyunun bossları o kadar dengesizdi ki nerflenmeleri gerekiyor bu arada. Biraz daha eğlenceli olmaları açısından.
Ki nerf demişken ve toparlamadan önce oyuna ait son bir özellikten bahsetmek istiyorum. O da Inner Demon sistemi. Demon's Souls'taki Body Soul Form ya da Dark Souls 1'deki Human Hollow Form farkına benzer bir sistem bu. Öldükçe Madness artıyor ve bu arttıkça pasif ağacı aracılığıyla da belli artılar kazanıyorsun. Bir yandan da bu bar dolunca daha fazla hasar vurup daha fazla hasar yiyorsun. Şimdi bir yandan güzel gibi duruyor ama güzel kardeşim, ben 30 kez boss'a ölünce zaten bana tek atan boss bir de üstüne daha mı fazla hasar vuracak? Okey, çok mantıklı ve iyi bir sistemmiş. Ayrıca öldüğünüzde Madness full iken o bölgede bir demon spawnlanıyor. Öldürürseniz düşürdüğünüz puanları geri alıyor. Öldüremezseniz sıfırlanıyor. Bosslarda istemsizce aldığım hasarı arttırdığı için beni nefret ettirdi sistem. İllallah dedim bazı noktalarda ama seveni de vardır tabii ki, orası ayrı. Bahsetmek istedim ayrıca.
Yine de oyun arkadaşlar yerden yere vurmuş gibiyim ama bunların hepsi sadece bu oyunu vasat hale getiriyor. Fakat oyun oynanmaz mı? Ben oynadım. Türün sevdalısıyım. Game Pass'iniz varsa eğer Game Pass'te bedava. Öneririm. Fakat Steam'de 36 dolar vermenizi önerir miyim? Hayır, önermem. Yazık paranıza. Bunu hak eden bir oyun değil. Game Pass'te oynamanızı çok okeyim. Bakın türü seviyorsanız ama türü sevmiyorsanız hadi türü sevmeyen insan Elden Ring'i oynayabilir. Elden Ring'de sadece ortamları görmek için oynayan arkadaşım var arkadaşlar benim. Ama bu oyunu misal ona hadi oyna da hayatta sakın yaklaşma ya. Dokunma bile. Bilgisayarını yükleme derim. Size de önerim aynı şekilde parasını vermeyin. Game Pass'iniz varsa alın bir bakın türü seviyorsanız. Sevmiyorsanız hiç yine yaklaşmayın. Gerek yok. Zaman kaybetmezsiniz. Bir şey kaybetmiş olacağınızı düşünmüyorum. Arkadaşlar oyunumuz Wuchang Fallen Feathers'tı. Beraber bu oyunu da inceledik. Formatı yine değiştirdim farkındaysanız. Çünkü format sürekli değişecek. Neleri sileceğim, neleri silmeyeceğim. Bunlar hep değişecek. Öyle bir format bulabilmeliyim ki kendime. Editlerken de çok zamanım almaması gerekir. Çünkü çok fazla yapmam gereken şey var. Çok fazla işim gücüm var. Çok fazla hobim var. Bunlarla ilgilenirken bunu ki seviyorum da yaşamayı da çok seven bir insanım. Benden bu kadar çok zaman almasını istemiyorum. Bu biraz tembellik yarattı bende. Tekrar söylüyorum. Kusura bakmayın bu yüzden. Seviliyorsunuz siz de. Daha fazla uzatmayayım. Kafanızı açmayayım. Yeterince açtım bu video ile birlikte. Uzun süredir ortalıkta olmayınca seferlik açalım dedik. Uzun uzun bu videoyu editleyeceğim. Ha bu işi var. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Kendinizi sevmeyi ve zamanınızı değerlendirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Through the endless night, I will outlast all.